Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben Allah'a çok şükür çok iyiyim. Sizin karşınıza bugün öyle bir tarifle geldim ki bir yiyen bir daha istiyor. Hiç bir yerde görmediğim, yemediğim bir tarif. Bu tarifi mutlaka siz de deneyin ve yapın. Ailenizde, evinizde, eşiniz, çocuklarınız tekrar tekrar bu tarifi sizden isteyecek. Ben bu tarifi hiçbir yerde görmedim ve yemedim arkadaşlar. Şimdi gelin tarife geçelim. Burada 250 gram yıkayıp doğrayıp temizlediğim ıspanak var. Ispanağı şöyle kenara bırakalım. Ben bu tarifi akşam yaptım. Çok beğendiler. Bir tava yaptım. Bir tavası hemen 10 dakikada bitti. Biraz fazla malzemesini tutmuşum. Dedim tekrar bir daha yapayım yarın. Onu da dedim arkadaşlarımla paylaşayım. Video yapayım diye. Bu ikinciyi de sizinle paylaşmak istedim. Bilmeyen arkadaşlarımız da tarifi alıp yapsınlar. Evde çocuklarına, eşlerine, gelen misafirlere o kadar lezzetli, o kadar güzel bir börek tarifi arkadaşlar. Ama değişik bir börek. Ben şimdi ellerimi yıkayacağım. Elimle karacağım çünkü. Ellerimi de kurulayım. Şimdi arkadaşlar burada tel şehriyem var. Haşladım. İçinde lor peynir, maydanoz, süt ve yumurta var. 2 yumurta, 1 çay bardağı süt ve arzuya göre ne kadar koyabilirseniz maydanozla lor peynir. O da arzuya göre fazla koyabilirsiniz, az koyabilirsiniz. Şimdi ben buna ıspanakları da yediriyorum. Az bir şey de sıvı yağ dökeceğim. Hemen yarım çay bardağı kadar göz kararı sıvı yağ ilave ettim. Çok az miktarda ellerimi yıkayayım.
Çok az miktarda, damak zevkine göre hemen tuz az miktarda, çok az miktarda da karabiber. Çok az. Hemen bir çay kaşığına, yarım çay kaşığı kadar göz kararı, yine ben göz kararı yapıyorum her şeyi. Ellerim temiz yıkamıştım. Şimdi bunları güzel yoğuruyoruz. Mutlaka bu tarifi de siz deneyin arkadaşlar. O kadar güzel, o kadar güzel. Bir yiyen bir daha istiyor. Ben akşam yaptım, şimdi yine istediler. İsteyeceklerini biliyordum. O yüzden malzemeyi fazla tuttum dedim. Sabah kahvaltısına da yaparım. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ben bunu güzel hamur gibi yoğurdum. Yufka yok, hamur yok, hamur açma yok, oklava yok. Çok pratik ıspanaklı börek. Şaşıracaksınız. Şu şekil hazırladım ben malzemelerimi. Şimdi kızartma aşamasına geçeceğiz. Ellerimi de yıkayayım. Tavayı ocağa bıraktım. Şimdi kızartma aşamasına geçtik. Bir miktar sıvı yağ döküyorum. Çok az da tereyağı koyacağım. Daha lezzetli olsun diye. Fazla koymayacağım. Sıvı yağ da var çünkü. Tereyağını çok yakmayalım. Bunu şimdi tavaya boşaltıyorum tüm malzemelerimizi. Şimdi kısık ateşte alt üst kızartacağız. Böreğimizin bir tarafını kızarttık. Şimdi çevirelim. Tavamıza az bir miktarda yağ, fazla değil.
Yine kısık ateşte bir tarafını kızartıyoruz. Böreğimiz hazır. Kızardı, alt üst kızarttım. Bir 10 dakika dinlendirdim. Tavanın şeyde şurası durmuyor yerde. Bunu altına bırakıyorum. Şu şekilde keselim. Ispanaklı, peynirli, şehriyeli böreğimiz. İnşallah ben bunu şimdi buradan alabileceğim. Biraz dağıldı ama arkadaşlar. Kaşarım yoktu. Kaşar bıraksaydım tutardı. Siz kaşar bırakabilirsiniz tutması için. Nasıl olmuş arkadaşlar? Görünüşü nasıl? Harika ve lezzetli. Ispanaklı. Şöyle içini de göstereyim size yakından. O kadar lezzetli, o kadar vitaminli bir börek oldu çayın yanına. Bir taraftan da çayım hazır. Demledim çayı. Arkadaşlar mutlaka bu tarifi siz de deneyin. O kadar lezzetli, o kadar nefis bir börek oluyor. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.